Ben E M F aldım.
Tamam sen M F al.
Işık alıyorduk galiba. Hangisi?
U V'yi aldım ben.
Işık nerede abi? Güçlü ışık mıydı neydi?
Aynen o siyah olan bak şu an aynen. <clears throat> U V'yi aldım.
Kamera, kamera mı alsak radyo mu?
Ee, radyo neydi? Radyo gerek yok ya, sen kamera al.
Konuşuyorduk ya telsiz. Kamera aldım fotoğraflık.
Tamam.
Ama fotoğraflık mı video mu?
Fotoğrafı da alsam ben videoyu aldım.
Tamam.
Allah Allah ev değişmiş mi ya? Hangi ev ya? Ha şu ev dur.
Abi vardı ya.
Tamam ya şu ev oraya sen Allah Allah.
Hatta bir kapıda sıkışıyordu. An kapı açıldı. Yok, açılmamış. Ben bir anda öyle sandım.
Aa, selamünaleyküm. Bakma oyun sesimizi duyuyor mu diye.
Aa, aynen.
Geliyor mu geliyor mu böyle?
Geliyor.
Tamamdır.
Merhabalar.
Oo. Şok. Şak saldım onlar. Şimdi burada oje bulursak çok iyi, hemen buluyorduk şeyi zaten.
O burada bize hatta ateşli adam saldırmıştı.
Aynen ya. En son buraya oynamış hatta. <laughs> Tam yerini açmış.
Aynen. Aslında Bodrum'a mı gitti?
Gidelim hocam. Ben seni takip ediyorum, sen devam et.
Bodrum'da genelde oluyordu.
Resident Evil yedi gibi aynı. Şu anda ortam. Oja'ya iyi bakıcı oje tatsın. Vardır belki.
Raflarda olur mu ya?
Olabiliyor.
Ha.
Dolaplarda bile oluyor bazen çekmecelerde. Ben senin arkandayım.
Burada belki olabilir. Oyca.
Bakalım.
Aha kemik. Fotoğraf çekiyorum.
Oy. Aynen hacı. Garaja gidiyor burası. Var mı açmış şeyler?
Yok, E M F ötmüyor.
Tamam, buralara saklanırız.
Bu dolaplara saklanıyor mu? Çok iyi.
Hı hı. Aynen. Ben şöyle buraya bakayım, buraya ışık.
Ben yukarı çıktım. Buradan bir ses geliyor.
Oo.
Çeşme sesi.
Ses ne? Nereye açtı acaba, hangi çeşme?
Bilmiyorum ki. Yok.
O burada kapı açık sanki. Buranın çeşmesi değil ama.
Hiçbir yerde E M F yok.
Burası saklanma yeri.
Ama bu kapı sen mi açtın abi?
Yok.
Açık çıktı bu kapı. Dikkat.
Bakalım Elizi var mı?
Burada galiba. Aha burada ötüyor.
Oo. Kaç hacı M F?
İki.
Bakıyorum hacı Elizi var mı hemen.
Abi.
O suyu fotoğraf çekıcı sen.
Bu.
Bu, bu da para veriyor.
Ne?
Su, suyu fotoğraf. Oo, Elizi var hacı. Fotoğraf çekıcı Elizini.
Çekiyorum.
Işını kapat.
Çektim. Işığı F ile mi kapatıyorduk?
E'ydi.
He.
E'yle kapatıp açabilirsin. Bunu çek hacı. Oy! Bu çocuğu ya.
Arkadaş bir bir dur bir fotoğraf çekelim. O bu ne? Kırmızı kanlı manlı bir şey. Bize lanetli ayna da çıkabilir.
Allah.
Lan su israfı lan. Türkiye'de su bit. O zaman ya burada hiç ötmedi.
Şimdi hangi oda? Burası mı? Burası mı?
Aynen. Burada ama bir üçledi bana bir.
Bana da geldi.
İkisinden birisi. Bakıyorum. Oo, kaç hacı?
Aa, üç üç.
Tamam hacı, burası o zaman. Buraya bir kamera kurayım hacı ben hemen.
Bunun bir yanı, yanı...
Ben bir kamera kuruyorum hacı şuraya.
Evet, en son kamera koy.
Var mı hacı kameralarda bir şeyler?
Yok ya, hiçbir şey yok. Ama diyor ki yalnız olan insanlara cevap verir diyor.
Hadi gidelim o zaman. Ben şimdi hacı... Aynen. Sen şimdi e, telsiz bırakmış mıydın oraya?
Neyi?
Telsizi.
Telsizi götürmedik.
Bütün tamam, telsiz al hacı sen.
Aldım. Bir de şu, şu ses de var.
Ben de kitap aldım hacı. Hı. Aynen, onu da alabiliriz. Onlarla da konuşuyor. Hadi gidelim. Yine geri geliriz ya olmadı. Akıl sağlığımıza bakmadık. Acaba kaç?
yüzde elli falan yani.
Oo güzel. Tamam, bir tur daha gidip geliriz hemen.
Bu arada şalterleri açayım mı? Yerini biliyorum.
Olur.
Ben gidiyorum.
Tamamdır. Bana konuşacak değil mi bu şimdi?
O sana bir merhabalar diyecek ha.
Hacı geliyor. Allah!
Kaç abi kaç. Oğlum nasıl açılıyor arkadaş? Açtım şalterleri.
Tamamdır hacı. Gel hacı yukarı. Ağzıma sıçtım ya.
<laughs>
Kovaladı beni biliyor musun? Duydun mu sesi bilmiyorum da.
Yok, bende ses gelmedi.
<laughs> Sana pusu kurdum burada.
<laughs> O burada desibeller var.
Ne var?
Ses geldi bir desibel falan buralardan. Ha, halen geliyor. bir nokta yedi.
Ha. Sesler mi geliyor? Konuşuyor mu? Right, right in the book.
Yok, iki buçuk oldu. Desibel sadece iki buçuk oldu. Aha.
Oo.
Bir şey diyor.
Oo, I M F beş hacı.
Oo, on altı nokta yedi oldu.
Hemen bir geri dönelim hacı. Hemen bir geri dönelim. Ha saldırıyor hacı. Kaç kaç ya. Yanıma gel.
Saldırıyor aynen.
Tam yer var hacı şurada. Gel gel gel. Hemen şu dolabın içine giriyoruz hacı. Kapat hacı fenerleri. Kapat hacı, kapıları da kapat.
Allah. Geliyor geliyor.
Her yeri dağıtıyor. Her şeyi dağıtıyor.
Abi kapıyı tut.
Aa. Değil mi acaba?
Bence bekliyor pusuda.
İyi ya. Bak gelir. Hemen bir gidelim hacı. Bir akıl sağ ol. Şeyi fark ettin mi? Bak her şeyi dağıttı gelirken ya.
Ses geldi bana. Öö diye.
Aynen, telefon çaldı.
He.
Hacı her şeyi dağıttı ya.
Aynen. Dağınık bir insan. Galiba Canga'ymış.
Senin tipini
Yani dost çıkardı şimdiye kadar ya.
Bence de. Son bir kere girecek miyiz? Ne yapacağız?
Gireceğiz, aynen gireceğiz. Şimdi zaten şeye bakacağız.
Şu ne?
Hayalet yazısı var mı diye.
Şu ne abi? Ben bunu hatırlamıyorum ya.
Dostu
Neydi bu ya? Ses mi?
bu acı se- bunu odaya koyuyorsun. Ses sensörü bu.
He.
Ses dalgasını ölçüyor da. Hacı sen şu Jin'le bir sen Jin'e bak hacı, ben Myling'e bakayım.
Gerek yok. Tamam.
Ben de Myling'e bakayım hacı. Ne yapıyormuş bunlar, bir okuyalım bir
Jin. Jin kurbanı uzaktaysa hızlı hareket edermiş. Güç kaynağını kapatmak Jin'in yeteneği kullanmasını engeller diyor. Dondurucu soğukluk var bu arada.
Hmm.
Ve hızlıymış yani. O hep onu tehdit ediyor. Ay söylüyor.
Tamam hacı, Mylink değil ya. Çünkü Mylink diyor ki Mylink çok konuşma ama aktif bir hayalettir. Kurbanlarını avlarken sessiz oldukları söyleniyor.
Bizim
Güçlü yönü. Mylink avlanırken daha sessiz olduğu bilmekleri. Ama bu bayağı ses çıkardı yani böyle. Gürültülü geldi. O yüzden Mylink değil yani.
ama mesela güç güç kaynağını açmadan güç kaynağını açmadan adam güçsüz ama güç kaynağını bir açtık.
Neyi eliyoruz buradan? Hayalet yazısını eliyoruz hacı.
Ağzımızı etti. Onun için jin olabilir.
Yani, aynen Jin miydi hacı?
Aynen.
Bir gidelim bakalım ağzımızdan duman çıkıyor mu o zaman?
Tamam. Çık, çıkmazsa jin.
Hadi gidelim bir birlikte. Var, şeyler alalım hacı. Tütsü mütsü. Çakmak tütsü aldım ben. Tuz al hacı sen de.
Ben de alayım. Aldım.
Zayıf yönü neymiş Jin'in? Zayıf yönleri oluyor ya bunların.
Jeneratörü kapatmak.
Şimdi yeteneğin kullanması engeller. Jeneratörü kapatmak mı?
Aynen abi. Zaten açıktı, kapatırım.
Jeneratörlerin güç kaynağını kapatmak. Ha, o zaman hacı kapatalım hacı.
Tamam, geliyorum.
Su aldım hacı ben. Haç maç var mı?
Haç vardı da almadım.
Şu an elim boş mu bir tanesi?
Baş baş.
Tamam hacı, haç al sen. Ben de bekliyorum kapıda seni. Güç kaynağına götür. İlk güç kaynağına gidelim. Ya bir tane video çıkıyor karşıma, tamam mı TikTok'ta?
Şimdi aynen.
Adam tarot kartı kullanıyor hani. O büyülü kartlar var ya garip.
Aynen.
Onlar onları buluyor yani.
Gerçekti mi?
Burada bu oyunda işte ama bize niye çıkmıyor onlar?
Değişik. Şimdi dayının birisi diyormuş değil mi? Yavrum size bu oyunlar Hristiyanlığa alıştırıyor. Gelin namaz kılın ama.
Hacıya sorsan Sübhaneke'yi bilmiyor ama buna.
<laughs>
O değiştirmişler jeneratörü.
Ha,
Şimdi bir bakacağız hacı, dondurucu soğuk mu var? Hayalet yazısı mı var? Sonra gidiyoruz. Hemen ben bir tütsü atacağım içeri.
tamam.
Birazcık kaybolsun piç. Başka tütsü yok değil mi sende? Var mı?
Bende tuz var.
Tamamdır hacı. Tuzu dök hemen sen de kapının dışına içine falan. Ben şöyle bir yakayım şunu.
Bunu dök dökemiyorum abi.
Yaktın mı şu an? Yaktın mı?
Nasıl dökeceğim? Ha, F'ymiş. Tamam.
Allah Allah. Hacı şu an sıçtık ha. Ha yaktım tamam.
Sıkıntı yok abi.
Aa yazmış mı hacı? Yazmış hacı. Çık. Yazmış hacı.
Kaçın kaçın kaç.
Lanet saatim saldırmaz bu piç daha.
Harbi son saldırı yapsa da heyecanlı olsa. <laughs>
Allah Allah. Sa Myling çıkıyor o zaman ama. Myling'e de sessiz diyor ama nasıl sessiz amına? Ama gürültü yapa yapa geldi her yeri dağıttı gelirken. O mu sessiz?
Aynen. Devuşuk bir şey.
O sessizse biz sniper'cıyız.